Oturma kemiklerini hissederek sandalyeye yerleşelim. Ve şimdi ellerini birbirine sürt. Isınmaya başladı mı? Enerjiyi hissediyor musun? İşte ısındığı zaman hemen al o enerjiyi ve elini yüzüne götür. Harika bir his. Bu arada nefesini hissetmeye, daha doğrusu nefesini ölçmeye başla. Neden? Çünkü genellikle egzersiz yaparken nefesimizi unutuyoruz. Bazen tutuyoruz, bazen dengesiz alıp veriyoruz. Ben o yüzden size sık sık hatırlatıyor olacağım. Ve şimdi hadi bir kez daha. Sürt ellerini birbirine, oluştur enerjiyi, ısıt, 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 ısıt. Daha sonra yeniden ister yanaklarına yerleştir, ister gözlerine. Burada üç nefes kal benimle birlikte. Al nefes. Ve bir daha. Ve bir kez daha. Ve şimdi egzersizlerimize başlayabiliriz. Haydi şimdi omuzlarımızı geriye doğru çevirerek ısıtalım. Benimle birlikte hadi geriye doğru beş kere say. beş, dört, üç, iki ve bir. Hadi tam tersi. Şimdi öne doğru, ben arkaya doğru başladım. beş, dört, güzel. üç, dik oturmayı ihmal etme. iki ve bir. Harika. Şimdi sandalyede biraz daha geriye gel ve yaslan arkana. Aç göğsünü. Ve gel öne, sarıl kollarına. Ve şimdi hadi bir daha yaslan. Aç göğsünü, açarken derin bir nefes al. Ve şimdi gel öne doğru ve sarıl kollarına. Hadi iki kere daha yapalım. Al nefes. Aç kalbini. Verirken gel öne, sarıl kollarına. Hadi bir kez daha. Aç kalbini ve verirken gel öne doğru. Harika. Şimdi buradayken kollarına sarılmış haldesin.
Birazcık daha onlara sarılmayı dene. Yani ellerinle omuzlarına ulaşmayı dene. Kendi maksimumun neyse onu dene. Evet. Ve şimdi buradayken al nefesini ve verirken alt beden sabit, ona dikkat. Bütün bedeninle birlikte şu şekilde dönme. Alt beden sabit, al nefes ve verirken soluna dön. Ve şimdi tekrar gel ortaya. Sarılmaya devam et. Yeniden al nefes, verirken aynı yöne soluna dön. Güzel. Tekrar ortadasın. Al nefes, biraz daha sarıl ve şimdi yeniden aynı yöne dön. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, alt beden bir yere gitmek istemesin. Üst beden gitsin, alt beden inat etsin, kalsın orada. Neden? Çünkü maksimumda alt bedenle üst bedeni tam ters yönlere götürüp çamaşır gibi sıkmak istiyoruz tabiri caizse. Evet. Ve şimdi yeniden aç göğsünü, al nefes ve ver. Aç göğsünü ve yeniden sarıl kendine. Aç göğsünü ve sarıl. Hadi bir kez daha. Aç göğsünü ve sarıl kendine. Şimdi diğer tarafa al nefes, verirken dön. Ve tekrar gel ortaya. Al nefesini, verirken dön. Bir kez daha al nefes, verirken dön. Maksimumda dönmeye çalış. Hadi son kez yapalım. Al nefes, verirken dön. Ve şimdi tekrar gel ortaya. Harika. Aç kollarını, rahatlat. Bir kez daha öne, kısa sürsün ama bu sefer ve arkaya. Kollarını, omuzlarını rahatlat. Ve şimdi buradayken ellerini salla. Hızlı hızlı salla. Uyar. Kaslarını uyar. Eklemlerini uyar. Sinirlerini uyar. Çok uyuşturuyoruz onları. Evet, güzel. Ve şimdi sol elini bana doğru uzat, dur işareti yaparak. Şimdi burada parmaklarımızı tek tek kapatacağız. Kapat ve çek kendine. Çekerken yumruk gökyüzüne baksın ve şimdi aç tekrar, dur işareti. Tek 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 kapat. Gökyüzüne baksın kolunun iç tarafı ve çek kendine. Tekrar uzat. Kapat, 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 kapat. Çek kendine. Birden kapatma sakın. Buradaki amacımız neydi? Birbirine yaklaşan eklemleri uyarmaktı. Daha doğrusu kireçlenen eklemleri Uyarıyoruz. Haydi şimdi uzat ve çek. Uzat ve çek. Güzel. Hadi şimdi diğeri. Dur işareti. Tek tek serçe parmak, yüzük parmağı, orta parmak, işaret, baş parmak, sonra çek. Uzat. Çek. Uzat. Harika. Çek. Ve son kez çek. Süper. Hadi şimdi her iki tarafa doğru uzansın. Kapat, kapat, kapat tekrar ve çek kendine. Dur işareti her iki yana. Tek tek kapat ve çek kendine. Çek. Uzat. Kapat, kapat, kapat ve çek. Uzat ve çek. Gökyüzüne bu sefer. Çek. Gökyüzünde topla elmaları ve tekrar indir. Ama nasıl topluyorduk unutma. Yakından gösteriyorum şu şekilde. Uzat ve çek. Uzat ve çek. Süper. Ve şimdi kollar her iki tarafa açılsın. Küçük küçük onları yukarı doğru, sanki iki tane balon varmış da o balonları zıplatmak istermiş gibi. Evet. Küçük, sakin hareketlerle onları, yoruldu değil mi? Şuralarda yanma hissediyor olabilirsin. Çok güzel, gayet güzel. Çalışıyoruz mesajı onlar. Hiçbir sorun yok. Ve şimdi kollarını dinlendirmek için mümkünse kendini çok zorlamadan dirseklerine doğru ellerini yanaştır. Eğer zorlanıyorsan şunu da yapabilirsin. Ama önemli olan onları hala havada tutuyor olmak. Hazır ısıttık. Hala havada tutalım. Al nefes. Verirken soluna. Ne yapıyoruz burada? Sol taraf sıkıştı, sağ taraf uzuyor. Güzel. Ve şimdi tekrar gel ortaya. Al nefes. Aynı yöne tekrar sıkıştır solu ve gel ortaya. Bir kez daha al nefes, sıkıştır solu ve gel ortaya. Aç kolları. Bir, üç defa yapacağız. İki ve üç. Sarıl. Bu sefer diğer tarafa. Burada önemli olan bir şey var. Lütfen oturma kemiğin, yani kalçanın diğer tarafı havaya kalkmasın. Yine kendimize rağmen yapmaya çalışıyoruz egzersizi. Yani alt beden kalacak ki benimle birlikte böyle gelmeyecek ki ben onu uzatabileyim, rahatlatabileyim. Evet, çok güzel. Ve şimdi tekrar Kollar bedenin her iki tarafında. Burada birazcık dinlenebilirsin. Ve şimdi bir top hayal et. O topu ellerin arasında tutarken önce bana uzat. Sonra yukarı. Sonra topu yan tarafa ama burada dikkat. Kalça kalkmayacak. Topu sadece kollarınla uzatacaksın. Maksat ne? Şurayı yine uyarmak, burayı da sıkıştırmak. Uzayan yer daha esnek oluyor, kısalan yerde güçleniyor. Ve şimdi tekrar getir gökyüzüne ve şimdi diğer tarafa. Unutma, kalça kalkmasın. Ortada uzat bana, çek kendine. Yan tarafa, kaldır gökyüzüne, getir ortaya. Diğer tarafa, çek kendine, uzat bana. Bunun belli bir sırası yok. Şimdi birazdan bütün bunları karıştırıp kendi isteğimize göre, evet, sanki gökyüzünde bu topla gökyüzünü ışıkla boyuyormuşsun gibi ve boş yer bırakmamak üzere hayalinde her boşluktan geçir. Sanki gökyüzünü, havayı görünmeyen bir ışıkla boyar gibi. Yana, ortaya, diğer yana, öne, çek kendine, gökyüzüne, yan tarafa, gökyüzüne, diğer tarafa uzat, çek kendine, uzat, çek kendine. Bak şimdi kürek kemikleri de girdi devreye farkındaysan. Uzat ve çek, çevir, uzat, gökyüzünde, tekrar burası, tekrar diğer taraf. Haydi şimdi ona bir yuvarlak çizdir. Gökyüzünde ve şimdi diğer taraftan yuvarlağı çizdir. Güzel. Kollar yorulduysa yine burada kısa bir süre dinlenebiliriz. Ve şimdi kollar yine açık. doksan dereceye getir. Şöyle göstereyim. Evet. doksan derece. Aç ve kapat. Aç ve kapat. Yavaşça aç ve kapat. Hareketlerin yavaş olsun ama keskin olsun. Yani mesela açarken bir kolun diğerini, diğerinin hizasından daha aşağı düşmesin ya da daha yukarı gitmesin. Olabildiğince şöyle bir bak kollarına, mümkünse aynı hizada ve doksan derecede dursun. Burada ne yapıyoruz? Hem göğüs kaslarımızı çalıştırıyoruz. Hem sırt, kürek kemikleri devrede, kollar, omuzlar.
Al nefesini, aç göğsünü, ver nefesini, küçül. Al, ver. Al, ver. Al, ver ve parmaklarını kenetle, avuç içine uzat. Ve şimdi burada gökyüzündesin yine. Al nefesini. Hala parmaklar kenetli, sol tarafına. Tekrar gel ortaya. Diğer tarafa. Neydi burada püf nokta? Kalça havalanmıyor. Tekrar gel ortaya. Tekrar diğer tarafa. Ve şimdi buradasın. Ve şimdi gel ortaya. Ellerini dirseklerin dışarı bakacak şekilde dizlerin üzerine yerleştir. Yani şu değil. Çünkü omuzların kulakları sıkıştırmasını istemiyoruz. Bu. Al nefesini, aç göğsünü. Verirken dizlerinin arasına doğru üst bedenini indir. Ve şimdi yeniden kalk. Al nefes. Göğsünü indir iki dizinin arasına. Tekrar kalk. Mümkünse sırtını dalgalandırmaya çalış. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Yine yandan göstereyim. Buradasın. Dümdüz inmek yerine, ki onda da bir yanlış yok, onu da yapabilirsin ama mümkünse bir ölç kendini. Al nefes. İn aşağı ve sonra kalk. Al nefes. İn aşağı ve sonra kalk. Evet. Hadi iki kere daha yapalım. Al nefesini. İn aşağı. Tekrar gel merkeze. Al nefes verirken in aşağı. Tekrar gel merkeze. Güzel. Hadi. Haydi şimdi omuzlarını ikişer üçer öne ve ikişer üçer arkaya rahatlat. Al nefesini verirken öne doğru eğ ve sağ omzunu yere vermeye çalışırken sol omzunla gökyüzüne bakmaya çalış. Çok güzel. Ve şimdi gel ortaya, al nefes diğer taraf. Gel ortaya, al nefes. Bir omuzunu ver yeryüzüne, diğerini gökyüzüne doğru çevir, bakmaya çalış. Tekrar gel ortaya, al nefes verirken bak gökyüzüne. Süper. Haydi bir kez daha. Al nefes. Gökyüzüne çevir üst bedenini. Gel ortaya ve şimdi diğer taraf için.
Ortadasın. Harika. Ve şimdi yüksel gökyüzüne. Al nefes. Verirken ayak bileklerine kadar üst bedenini indir. Ve şimdi kalk, tekrar gökyüzündesin. Al nefes verirken ayak bileklerine kadar in. Ve şimdi gökyüzündesin. Tekrar al nefes verirken in aşağı. Hadi bir kez daha al nefes verirken in aşağı. Ve şimdi kalk. Çapraza yerleştir. Diğer elini de sandalyenin arkasına dön bak bakalım. Bakabildiğin en uzak noktaya, arkaya. Güzel. Ve şimdi buradasın. Al nefes, elini çapraza yerleştir. Dön arkaya bak. Ve tekrar buradasın. Bandımızı alıyoruz. Bunun uzunluğunu ayarlayarak, eğer bacağını kendine çekmekte zorlanıyorsan bunun uzunluğunu ayarlayarak ve şimdi bir diğerinin üstüne getir. Bandın görevi burada bitti. Güzel. Ve şimdi buradasın. Hangi bacak üstteyse eğer, benim sol bacağım üstte, sağ elimi yerleştiriyorum. Çapraz yani. Çaprazdan desteğimi alıyorum ve bu sefer dizimden de destek alarak üst bedenimi arkaya çeviriyorum. Düzenli nefes alarak burada yine dört veya beş nefes kalıyorum. Burada bir ipucu. Her nefes verişinde yarım santim veya bir santim bir bak bakalım nereye kadar gidiyor vücut. Tekrar şimdi gel ortaya. Bacağını indir. Sağ bacağımı koydum diğerinin üzerine. Neydi? Sağ bacak üstte ise solu koyuyorum. Sol elimi sağ bacağımın üzerine koyup yerleştiriyorum. Buradan da sandalyenin arkasından desteğimi alıyorum. Nefesimi alıyorum ve verirken üst bedenimi çeviriyorum. Bakabildiğim en uzak noktaya, en arka noktaya bakıyorum. Bu arada iç organlarımıza da masaj yapıyoruz. Çok seviyorum bu twist, yani çevrilme hareketlerini.
Burada dediğim gibi her nefes verişinde bir bak bakalım ne kadar dönüyor vücudun. Harikalar yaratmak zorunda değilsin. Sadece kendimizle yarışıyoruz. Seansları tekrar ettikçe her seferinde biraz daha rahat bu duruşları, bu egzersizleri yapabildiğimizi zaten görüyor olacağız. Sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.